Masmavi okyanusta Gemma adında meraklı bir deniz anası vardı. Yarı saydam arkadaşlarının aksine Gemma'nın duygularıyla değişen canlı renkleri vardı. Bir gün Sam adında utangaç bir deniz atının kendini yalnız hissettiği gizli bir koy keşfetti. Yeni bir arkadaş edinmeye kararlı olan Gemma, Sam'i denizin harikalarını keşfetmeye davet etti. Sallanan deniz yosunuyla dans ettiler, şakacı yunuslarla kovalamaca oynadılar ve hatta bilge yaşlı kaplumbağa Tidal ile hikayeler paylaştılar. Arkadaşlıkları geliştikçe Gemma ve Sam bir su altı yetenek yarışması düzenlemeye karar verdiler. Her yerden deniz canlıları katıldı. Şarkı söyleyen deniz yıldızları, akrobatik yengeçler ve hatta step dansı yapan bir kalamar. Okyanus kahkahalar ve alkışlarla yankılanıyordu. Yetenek gösterisi her yıl düzenlenen bir etkinlik haline geldi ve tüm sualtı camiasına neşe getirdi. Gemma ve Sam'in arkadaşlığı herkese ne kadar farklı olursanız olun, her zaman paylaşacak özel bir şeyler olduğunu gösterdi. Ve böylece okyanusun kalbinde Gemma ve Sam'in hikayesi, dostluğun, kabullenmenin ve deniz canlılarının eşsiz yeteneklerini kutlamak için bir araya geldiklerinde yaşanan büyülü anların hikayesine dönüştü. Son.